Magnezyum ve oksijenden oluşan magnezyum oksitin bize kütlesi soruluyor. Kaç gram? doksan altı gram magnezyum verilmiş. otuz iki gram da oksijen verilmiş. Şimdi magnezyum ve oksijenden magnezyum oksit oluşuyor. Tabii ki magnezyum artı iki, oksijen eksi iki olduğu için her ikisi de birer tane. Şimdi bize buradan ne kadar verilmiş? doksan altı gram verilmiş. Buradan da otuz iki gram verilmiş. Ama kütlece birleşme oranını önce bulmamız lazım. Magnezyum oksit. Bir tane magnezyumun bir tane oksijene oranı emanlarından kütlelerini, kütlelerinden direkt kendimiz çıkarabiliriz. yirmi dört bölü on altı sadeleştirdiğimizde on iki bölü sekiz, on iki ve sekiz ikisi de dört ile sadeleşir. Magnezyumun oksijene oranı dört ile sadeleştirdiğimizde üç, aynı dört ile sadeleştirdiğimizde dört, pardon iki olacaktır. üç bölü iki yani. Bu ne demek? üç gram magnezyumdan girerken iki gram oksijenden girecek ve ne olacak? beş gram oluşacak. Yani şuradaki kütlece birleşme oranı üçe iki olacak. Şöyle ki üçe iki yani beş gram oluşacak. Bize ne demiş? doksan altı gram bundan, magnezyumdan, otuz iki gram oksijenden verilecek. Şimdi tam verimli tepkime dediğine göre birisi bitecek ki tepkime sona ersin. üç ile iki olduğuna göre doksan altı ile otuz ikiyi düşünürsek eğer doksan altının üçte ikisi yani altmış olması gerek oksijen ama altmış yok. Öyleyse az olana, az olana göre gideceğiz. Yani iki ile üç, üç ile e, iki gramla üç gram magnezyum bir araya geliyorsa otuz iki gramla kaç gelir? üçte bir, ikiye bölersek on altı, üç ile çarparsak kırk sekiz gram tepkimeye girer. Yani otuz ikinin hepsi tükenir. Bunun otuz ikinin hepsi tükenir. Burada da kırk sekizi tükenir. Başlangıçta tabii ki ürünümüz yoktu. Kim ne kadar artacaktır? Burası da kırk sekiz, otuz iki daha seksen artacaktır. Sonunda tepkime sonucunda burada kırk sekizi çıkarırsak sekiz, sekizden dört, kırk sekiz gram magnezyum artar.
seksen gram magnezyum oksidimiz oluşur. Bilmemiz gereken bunlar. Bize zaten kaç gram magnezyum oksit oluştuğu sorulmuş ama burada bilmemiz gereken ne kadar hangisinden artar da denilebilirdi. kırk sekiz gram artar. Kim tamamen tükendi? Oksijen tamamen tükendi. Öyleyse oksijen de sınırlayıcı bileşenimizdir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Peki bunu farklı olarak mol sorusu olarak düşünürsek eğer, mol sorusu olarak yapalım direkt. Kütlece birleşme oranını bulmadan direkt mol olarak çözecek olursak doksan altı gram magnezyum. Şimdi öncelikle tepkimeyi e, denkleştirmemiz gerekiyor. En basit, en sade haliyle. Magnezyum ve oksijen bir araya geldiğinde oluşan magnezyum oksit. Şöyle ki oksijen iki tane ise girenlerde, ürünlerde de iki tane olmak zorunda. iki katsayısını koyuyoruz. Magnezyum iki olduğuna göre burada da iki oldu. Bu ne demek? iki mol magnezyumla bir mol oksijen bir araya gelir ve iki mol magnezyum oksit oluşur. Peki bunları da mole çevirirsek, mol sorusu olarak çözersek direkt doksan altıyı M A'sı ne? yirmi dört. Böldüğümüzde kaç mol çıkar? dört mol. dört mol. Oksijenin de mol sayısını bulalım. otuz ikiyi yine O iki olduğuna göre otuz ikiye böldüğümüzde bir mol çıktı. Yani bizim elimizde bir mol oksijen, dört mol magnezyum var ve e, tepkimemizi buna göre gerçekleştireceğiz. Ama bilmemiz gereken ne? iki mol magnezyumla bir mol oksijen tepkimeye giriyor ve iki mol magnezyum oksit oluşuyor. Yani iki ile bir giriyorsa dört ile iki girer. Ama burada iki mol yok. Öyleyse bir mole göre devam edeceğiz. Bakın tekrar ediyorum. dört mol bundan var. bir mol bulduğumuz gramları mole çevirdik. bir mol bundan var. iki ile bir tepkimeye giriyorsa dört ile de iki girmek zorunda. Ama iki mol yok. Öyleyse buna göre gideriz. bir molle bir molle iki mol tepkimeye giriyor. Yani bunun hepsi tükenecek. Eksi bir mol gidecek. Bunun hepsi tükenecek. Sınırlayıcı bileşenimiz bakın yine aynı çıktı. Sınırlayıcı. bir ile iki girer. Yani bunun da ikisi girer. iki mol artacak. iki mol artar. Peki tepkimemiz gerçekleştiğinde bir ile iki girdi. bir ile iki girdi ve kaç oluşur? iki mol magnezyum oksit oluştu. E, magnezyum oksit kaç? Magnezyum yirmi dört artı oksijen kaç? on altı. altı, dört daha on. iki, bir daha üç. bir de elde dört. bir molü kırk ise iki molü kaç olur? seksen gram olur. Yani yine seksen gramı bulduk. Her iki yolla da yapabiliriz.